Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün T V'leri. Ben Erşan Yetişir. Bundan böyle her hafta çarşamba, perşembe, cuma ve pazar günleri olmak üzere saatler on iki gösterirken bizler stüdyoda sizlerin karşısında olacağız. Ağırlıklı olarak programımızın formatı Erşan Yetişir yarış programı olacak. Gündemimizde de özellikle şu an itibariyle haftanın dört günü İzmir ve İstanbul ağırlıklı programlarla karşınızda olacağız. Ama bunun dışında tabii ki Yeni Gün gazetesinin internet sitesinde de diğer günlere ait koşu, koşularla ilgili yorumlarımız da olacak. Bunları da oradan tıklayarak ulaşıp bu bilgileri ulaşıp yine değerlendirmenizi yaparsınız. Ama tabii ki bu programların amacı bir gün sonra, yani yarış günü olması itibariyle de tabii oradan gelecek, hipodromdan gelecek en son bilgileri de sizlerle paylaşmak e, gibi bir özelliğimiz ve farklılığımız olacak. Bugün de son dakika gelen iki haber var. Akışımız için onları sizlerle birlikte paylaşacağım. Ve İstanbul biliyorsun bugün dokuz koşulu bir program. Gerçekten çok keyifli iki altılı programı bizleri bekliyor. Geniş bir şekilde bugün bu iki programı da iki altıda değerlendireceğiz. Ama öncesinde isterseniz kısaca yirmi beş Haziran'da e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında doksan yedisi yapılan Gazi Koşusu'yla ilgili biraz da konuşmak istiyorum. Çünkü o dönem e, henüz yayınımız olmadığı için, yani yayınımız olmadığı için tabii ki bu bilgileri sizlerle paylaşamadık ama e, biliyorsunuz doksanıncı Gazi Koşusu'nu Kaya Ekürisi'nin safkanı Urfa Aslanı kazandı. Urfa Aslanı gerçekten e, Taylan'ın ilk yarışında kazan, e, görkemli bir şekilde kazandığında gerçekten herkesin de dikkatini çeken bir isim ama sonrasında inişli grafiklerle e, çok da Gazi öncesi öyle favoriler arasında gösterilmiyordu. Ama Kaya Ekürisi'nin bu nadide ismi e, bütün otoritelerin tam e, düşüncesinin dışında olağanüstü bir yarış sergileyerek bu Mustafa Kemal Atatürk adına düzenlenen Gazi Koşusu'nun, doksan yedi Gazi Koşusu'nun şampiyonu oldu. Tabii Kaya Ekürüsü'nün e, biliyorsunuz bütün fertleri açılığın içinde e, bu işin ilk başlangıcında rahmetli en büyük abileri Ramazan Kaya vardı. O da Arap açısında bir duayendi. Daha sonra bu e, ailenin içinde Selim Kaya, rahmetli Ömer Kaya ve son olarak da Mehmet Kaya bu e, olayın içine girerek onlar da bu tip e, e, yarışlarda jokey olarak açılığa büyük hizmetlerde bulundular. E, dediğim gibi e, benim tabii ki yarış öncesi favorim Urfa Aslanı'ydı. Sebeplerin içinde ben hayatımın ilk yarışını kazandığımda e, kanı olarak dedim ki işte e, Kaya Ekürüsü nihayet önemli bir ismi buldu. E, görkemli bir şekilde kazanmıştı. Çok da e, dikkatimi çekmişti. Sonrasında çok iyi bir periyot uyguladı Kaya Ekürüsü. Bu safkanı gözlerden uzak. Tabii ki yeri seçerek koştular ama ezdirmediler. Gazi koşusu öncesinde favoriler arasında gösterilmesi bir baskıyı da onların üzerinde azalttı. Ve müthiş bir finalle de Mehmet Kaya e, biliyorsunuz çok yaklaşık otuz senedir at üstünde kazanmadığı hiçbir yarış kalmadı ama tabii ki e, kariyerinde de e, tabii ki bir Gazi şampiyonluğu mu, mu, muhtemelen da gönlünde yatıyordu. E, diğer kardeşleri Ahmet Ömer Kaya ve Selim Kaya kazanmıştı. Üçüncü kardeş olarak Mehmet Kaya da e, Urfa Aslanı ismi sap, safkanlarıyla, ailenin atıyla kazanarak o da adını altın harflerle yarışçılık tarihine yazdırdı. Bu vesileyle de e, Kaya Ekürüsü'nde kutluyorum. Mehmet Kaya'yı özellikle kutlamak istiyorum. E, çok da sevdiğim bir kardeşimdir. E, karşılaştığım zaman da e, güzel dost sohbetlerimiz oluyor yıllardan beri. Apranti'den beri tanıştığımız için. Belki biraz pozitif ayrımcılık olacak ama e, Kaya Ekürüsü'ne Mehmet Kaya'yı bir kez daha kutlamak istedim. Bu programımızın öncesinde. Evet, bakıyoruz programımıza. İstanbul Efendi dokuz koşulu bir program. dokuz koşulu programlarda biliyorsunuz özellikle iki tane altı oluyor. Bunlar altı dışı olan e, altının e, birinci ayağı birinci koşuyla başlıyor. Dördüncü koşuyla itibaren de altının ikinci ayağı koşuluyor. Genel olarak baktığım zaman programda favorilerin ön planda oldu ama e, zaman zaman e, sürpriz isimlerin de gelebileceği bir program. Şu iki aşamalı değerlendirmek istiyorum. Bazen işte bir isim üzerinde durup alternatifini de tabii ki sizlerle paylaşacağız ama genel anlamda e, özellikle daha küçük altılı şablonlarla size sağlıklı bilgiler verirsek en azından sizler de tek başına veya ortak altılılarla biraz da şansını genişletebilirsiniz. Her programlarda geçmişte bunu söylemiştim. Bir kez altını çizmekte fayda var. Bizler burada tabii ki programlarımızda size yardımcı olmaya çalışıyoruz ama zaman zaman bizim mesela verdiğimiz isimlerin dışı, E, isimlerin dışında farklı bir isim de gelebiliyor. İşte bu isimleri sizler mesela kendiniz eğer program çıktığında tutuyorsanız veya takibindeyseniz lütfen e, bizler önermesek bile bunları muhakkak altılı ganyan kartlarına ilave edin. O gün için o şartlarda o safkanın gelmesi e, altılı ganyanın e, tabii ki cazip hale getirecektir. Özellikle de ikramiye olarak da farklı boyuta gelecektir. Bunun altını özellikle çizerek e, yavaş yavaş bugün Veli Efendi Hipodromu'na dönmek istiyoruz. Dediğim gibi dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor. Baktığımız zaman günün birinci koşu şartlı dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre için pistte koşacak yarışı saat on dörtte başlıyor. on dört itibariyle de altılı ganyanın birinci e, ayağı da koşulacak. Yine e, baktığımız zaman özellikle son yarışını çok beğendiğim dört numara Çakıl bana göre e, bir adım önde görünüyor, rakiplerinin yani önünde görünüyor ama e, yine yedi numaralı e, dört numaralı Kubilay Bey yine burada dikkatimi çeken, e, pardon dört numara Çakıl e, kazanmaya en yakın isim. Ama rakip olarak iki numaralı Vizigot'u da bence birlikte değerlendirirseniz rahat bir seyredersiniz diye düşünüyorum. Ama bu ikilinin dışında farklı bir isim yazmak isteyenlere de önereceğim bir isim. Son yarışını yine kazanan Egetay. Bu da artan formuyla dikkat çekti. Bugün için Egetay'dan da farklı bir iş gelebilir. Biraz rakiplerinden Vizigot ve Egetay altmış bir ve altmış dört setleriyle biraz dezavantajlı görünseler de kaliteleriyle ve form itibariyle bu açığı kapatabilirler. Geriye iki isim kalıyor. Bunlardan bir tanesi altı numaralı Gebze Güzeli sevgili severler. Sürpriz hanesinde bu ismi size önerebilirim. Yine Gebze Güzeli'nin de baktığım zaman totosuna beş birincilik, bir üçüncülük müthiş başarılı imza attı. Üzerinde son haftaların formda jokeyi biliyorsunuz. Kendisi bir tempo şampiyonu, tempo profesörü deriz Saadettin Poyraz kardeşimize. Onun da katkısıyla bence yine sürprizi sevenler Gebze Güzeli'ni değerlendirebilirler. Aldığı kartlarında dedikten sonra son olarak da zaman zaman farklı yarışlar koşan ama ısrarı bir türlü yakalamayan Gurbet Ateşi'nde yarışın bir diğer şanslı ismi olarak sizlere önermek istiyorum. Evet, dediğim gibi bu isimler yeterli olacak ama ağırlıklı olarak dört numara Çakıl ve iki numaralı Vizigot biraz daha rakiplerinin önünde görünüyor. Gün ikinci koşusu üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre için pistte yapılacak yarışı. Tabii ki e, bu yarışta baktığımız zaman altı isim birincilik mücadelesi verecek. altı ismin içinde de bir isim bana göre bu kez mesafenin de biraz uzaması ile şans duruma geldi ki bu isim kim? dört numara Bahadır. Ben e, Bahadır'dan bugün için net bir yarış bekliyorum ve kazanmasını bekliyorum. Öncelikle bu ismi altının katlarında değerlendirmemizi istiyorum. Rakip olarak hayatın ilk yarışını kazanan ve dikkat çeken yine altı numaralı Eraykan Ayhan Kur, Kurşun'un da e, biliyorsunuz son günlerdeki formunu söylemeye gerek yok. Bu sene zaten önemli yarışta imza attı. Yine e, Eraykan Ahmet Kurşun idaresinde Bugün için yine tecrübesi, tecrübe de kazandı, yarış kazandı. Bugün için bence çok ciddi bir rakip olacak. Bu ismi isteyen e, sevgili yarışlarımız değerlendirebilirler. Yarışın sürprizi ise ben bir numaralı Kayaların Efendisi'ne bekliyorum. üç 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 ve artan formu artık o da tecrübe kazandı. Grubunda baktığım zaman en fazla yarış koşan iki isimden bir tanesi. E, sürprizi sevenler de bir numaralı Kayalı Efendi'ni değerlendirebilirler. Biliyorsunuz bu ekürü çok formda. E, özellikle genç kardeşimiz, genç atlet Selim Kaya, e, Ahmet e, Mehmet Kaya'nın oğlu e, açılar çok erken yaşta tabii ki ailenin de e, açı olmasına girdi. on sekiz yaşında Gazi Kupası'nı kazanma ve e, onurunu yaşadı. E, yine de e, bu ismi iyi bir ekürün ismi olduğu için de sizlere sürpriz olarak önermek istiyorum. Evet, bir diğer koşu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı ve aynı zamanda Ezil Piyasası'nda başlangıç ayağı. Yine Maiden, üç yaşlar İngilizlere ait bin iki yüz metre çim pistte sürat yarışı olacak. Baktığımız zaman kağıt üzerinde özellikle bir numara Ice Beer e, yarışın çok fazlasıyla ön plana çıkan ismi. Ben bu ismi öncelikle sizlere küçük altılı oynayan, küçük ölçekli oynayan e, altı e, yarışseverlere tek olarak önermek istiyorum. Rakip var mı? Tabii ki var. İki tane rakip görüyorum. beş numara Mi Prince e, Louis bence yine üç numaralı War Woman'dır. En ciddi rakipler olarak görünüyor. Bence bu ikili e, yine bir numara Aspir'i tek yazması e, görenlere önereceğim farklı bir isim. Yani isteyenler Aspir'i tek bırakabilirler ama dediğim gibi diğer iki ismi de geniş altı oynayanlar alt, altı karttan da değerlendirebilirler. Evet, üç koşuyu günün birinci altısında üç ayağı geride bıraktık. Geriye diğer e, altının ikinci ayağı olan başlangıç ayağı olan dördüncü koşuya geçiyor. Handikap on altı. Ee, yine dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre çim pistte yapılacak yarışı. Yine sekiz isim birincilik mücadelesi yapacak bu koşuda ve dediğim gibi altı ganca ikinci ayağı bu koşu itibariyle başlıyor. Bana göre denk güçlerin bir arada olduğu yarışta çok e, sürpriz bir ismi ön plana çıkarmak istiyorum bu koşuda. Özellikle beş numaralı tabii ki Bay Onur yapmış olduğu yarışlarla bugün için favori olmayı hak etti. beş numaralı Bay Onur'u sizlere günün en şanslı ismi olarak önermek istiyorum. Daha sonra iki numaralı Naif Oğlum son ikinciliklerinde bu yarış son verebilir. Ciddi bir rakip olarak görüyorum. İsteyenler e, geniş altı oyunlar bu ismi bu şekilde değerlendirebilirler. Daha sonra e, dört numaralı Ak Gobak artan formuyla bence çok ciddi bir sürprize imza atabilir bugün için. Bunu da üçüncü şanslı ismi olarak öneriyorum. Daha sonra yine üç numaralı Suro Tercan e, geniş altılı kuponlarında bulunması gereken bir diğer şanslı isim. Dediğim gibi bu isimleri yazarsanız bana göre çok rahat bir ilk ayak seyredersiniz. Eğer çok büyük bir sürpriz olmazsa. E, bu dörtlüğünün dışında tabii hep söylüyorum, farklı bir isim kafanızda varsa bunu da muhakkak altıgen kartlarında değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili yarışseverler, altılı ganyanın e, ikinci ayağı, ikinci altın ikinci ayağı, yine birinci altında dördüncü ayağına baktığımız zaman yine sekiz isim birincilik mücadelesi yapacak. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz metrelik sentetik piste yapılacak yarışı yine nefesleri kesecek. Özellikle son yarışını kazanan Sopandoin e, isimli safkan, yani üç numaralı Sopandoin e, Gökhan Kocakaya'nın üzerinde bence kazanmaya çok yakın görünüyor. iki numaralı Sound of Heart bence çok ciddi bir rakip olarak yine ön, ön planda ki son iki yarışını kazanma başarısı gösterdi. Daha sonra bir numaralı Nail Oğlum yine bu koşuda Eren Çizik biliyorsunuz son dönemlerin oldukça formda safkanın e, ismi Apranti. E, o da kazanabilir. E, dediğim gibi daha sonra da bir e, yine çok sürprize arayanlar yine Putragueno, beş numaralı Putragueno'yu da son yarışını ölçü almasınlar. Sürpriz hanesinde değerlendirebilirler. Evet, üç, iki, altı, bir sıralamasını bu koşuda yeterli görüyorum. Ama dediğim gibi e, sizler farklı bir isim varsa altıgen kartlarınıza bu ismi de ilave edebilirsiniz. E, Bir diğer koşu günün altıncı koşusu, birinci altının e, da biliyorsunuz son ayağı olacak. Bu koşuda, pardon, altı, beşinci günün beşinci koşusu attı. üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüzlük uzun mesafeli yarışı e, gerçekten e, müthiş bir yarış olacak. Bu koşuda da e, yine e, farklı isimleri sizlerle paylaşmıştım ama e, bir diğer koşuya geçiyoruz. Yine e, kısa vade dokuz, dört yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik yine sentetik pistte yapılacak yarışı. iki numaralı Katoğlu ekip olarak bugün e, ikinci bank olarak bu ismi önermeyi e, düşündük. Öncelikle bu ismi bank olarak yazdı. Tek ciddi rakibinde ben Berke'nin kız olduğunu düşünüyorum. E, isteyenler bu iki ismi değerlendirebilirler. İsteyenler de dediğim gibi e, Katoğlu'nu tek risk ederek biraz da bütçelerini genişletip farklı ayaklarda daha çok isim yazma imkanları olurlar.
Evet, günün yedinci koşusu e, yine e, gerçekten günün önemli koşularından bir tanesi. Handikap üç ve yukarı İngilizlerin mücadelesi olacak. yedi isim birincilik mücadelesi verecek ve bu koşuda da sizlere özellikle ikinci günün e, en sağlam bankosunu önermek istiyorum. Bu isim beş numara Cool Star olacak. E, biliyorsunuz Gökhan Kocakaya çok formda. Gökhan Kocakaya, Gökhan Kocakaya'nın da bence etkisi çok fazla olacak diye düşünüyorum. Ve bu ismi de biraz da risk ederek günün ikinci bankosu olarak altıgen kartlarına yazabilirsiniz. Evet, günün sekizinci koşusu altıgende beşinci ayağı yine müthiş bir mücadele olacak. Bana göre günün en zevkli seyri, en zevkli yarışlardan bir tanesi. üç ve yukarı İngilizlerin satış koşusu yine çok keyifli bir mücadele bizleri bekliyor. Özellikle bu koşuda Luminescence diye bir isim benim sizlere öncelikle altını çizerek önereceğim bir isim. Bence ilk isim olarak bunu altıgen kartlarında değerlendirebilirsiniz. Yine beş numaralı Yıldız Tozu bence bugün için yine çok etkili olacak ve bugün e, programa girmeden önce saat on bir dolaylarında İstanbul'daki arkadaşlarımla yaptığım görüşmede özellikle bir ismin altını çizdiler. Bu ismin bugün için çok çok e, ön planda olduğunu arkadaşlarım söyledi. Bu isim kim? dört numara Timur Kahan isimli safkanın özellikle son yarış galobunda çok akışlı görünmesi bu yarış öncesi bizlere bu ismin öncelikli olarak değerlendirilmesi yönünde ekip arkadaşımın verdiği bilgiler. Biz de bu bilgiyi sizlerle sıcağı sıcağına canlı yayında paylaşmak istiyoruz. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Daha sonra altı numaralı e, Anadolu Harikası. Belki son yarışta böyle dikkat çekmedi ama e, kalitesi malum. Oldukça iyi bir kumaş. Bence altı kartlarında bulunsun derim. Yine baktığımız zaman bir isim geriye kaldı. O da iki numara King Cobra. Zaman zaman etkili yarışlar yapıp çok enteresan yarışlar imza atabiliyor ama zaman zaman esas görüntüsüyle de e, bizleri şaşırtabiliyor. Bence geniş altı oynanlar bu ismi de muhakkak altıgen kartlarında değerlendirsinler. Gün dokuzuncu koşusuna geçtik. Gün dokuzuncu koşusu son altıgen son ayağı. Tabii ki e, bu yaşa baktığımız zaman yine on beş e, handikap, e, dört ve yukarı Arapların mücadelesi. Ben iki isim üzerinde yoğunlaşacağım. E, yine e, özel bir yarış olduğunu düşündüm bu koşuda. Ben özellikle hafta içi yapmış olduğu galobunda fazlasıyla dikkatten dört numara Çağgür'ün bugün itibariyle kazanmasını bekliyorum. Küçük ölçekli altılı ganyan oynayanlar bu ismi öncelikle altıgen kartlarına yazsınlar. Daha sonra sekiz numaralı Atlı Ahmet, o da biliyorsunuz kalitesi malum. Bana göre en ciddi rakip olacak. Bu ikiliyi önce bir kenara ayıralım. İki de sürpriz isim var. İsteyenler geniş altı oynayanlar bu isimleri değerlendiriyor. Bunların bir tanesi on numaralı Hasan'ım, diğeri de on numaralı Dobar. İkisinde baktığımız zaman puan olarak rakiplerinin çok gerisinde görünüyor ama zaman zaman bu isimlerin de farklı yarışlar koşup önemli e, sürprizlerin imza attığında şöyle bir hatırlayacak olursak e, sürpriz ismi sevenler bu iki ikiliyi de geniş altı kartlarında değerlendirebilirler ama dediğim gibi ben özellikle dört numaralı Çağgör'ün bugün için kazanmasını bekliyorum. Evet sevgili severler, dokuz yarışı değerlendirdik. Şöyle baktığımız zaman özellikle iki banko üzerinde yoğunlaştığımızı bugün için söyleyeyim. Günün altıncı koşusu Altıgan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Katoğlu. Yine bugün ekip olarak belirlediğimiz banko. Yine günün yedinci koşusu Altıgan'ın dördüncü ayağı yine sizlere önereceğimiz farklı bir banko. Bu da beş numaralı Cool Start. Baktığımız zaman rakiplerin bir adım önüne görünen bu isimde biraz da risk edip tek yazabiliriz. dokuz koşulu programda bu ikiliyi çatıda oluşturduktan sonra diğer yerlere yapmış olduğumuz yorumlardaki isimleri de değerlendirerek geniş bir bütçeye çevirerek çok da farklı isimleri de ilave ederek cazip hale getirebilirsiniz kuponlarınızı. Dediğim gibi bazen tek başına yapılan altılılar biraz bütçe olarak fazla olabilir. Ben her zaman söylüyorum, iki üç arkadaş bir araya gelip geniş bir bütçeyle daha farklı isimleri de değerlendirebilirsiniz. Bugün ilk programımızdı. Tabii ki ilk programımızda her zaman olduğu gibi ufak tefek hatalarımız olabiliyor, olacak da. Ama ilerleyen haftalarda tabii ki daha çok ısındıktan sonra da özellikle yarınki programımızdan itibaren, yarın biliyorsunuz Ankara programı var. Ankara Cuma günü İstanbul programında yine birlikte olacağız. Cumartesi günü e, izin günü oluyor biliyorsunuz e, gazetenin ve televizyonun. O gün programımız yok ama e, Cumartesi'ye ait değerlendirmemizi, İzmir değerlendirmemizi bu kez de Yeni Gün'ün internet sitesindeki Yeni Gün internet sitesine tıkladığınız zaman orada zaten Erşan ile Altıgen e, yorumlarını orada göreceksiniz. Pazar günü zaten e, saatler önceki gösterdiği zaman Veliefendi'deki İstanbul yarışında tekrar karşınızda olacağız. E, bu serüven e, yaz aylarında bu şekilde sürecek ama biliyorsunuz özellikle yaz ayı bitip e, Ekim-Kasım'a doğru da İstanbul sezonu bitimiyle bu kez yoğunluk İzmir ve Adana'da olacak. Tabii ki kış sezonundaki bizim de yoğunluğumuz özellikle İzmir yarışları ki yarışlar İzmir'de oluyor. Biz de İzmir Televizyon olarak tabii ki hassasiyetimiz oradaki e, e, sizlerin özellikle gözünüz kulağınız olacağız. Tabii burada da sesiniz olacağız. Oradan aldığım bilgiler kendi kişisel yorumlarınızı da onlarla birleştirerek sizlere en doğru, en e, iyi tahmin yapacağız. E, her programımızda dediğim gibi bir veya iki banka üzerinde yoğunlaşmak istiyoruz. Çünkü birim fiyatlarının artmasıyla altı yani şablonu oluşturmak gerçekten zorlaştırdı. Biz de bu konuda en azından iki banka ile size yardımcı olabilirsek, gün sonunda da eğer tuttuğumuz bu isimler gelirse bizler çok mutlu olacağız. E, amacımız tabii ki sizlere en iyi, en, en doğru e, tahminleri, en iyi e, bilgileri sunabilmek. E, bütün çabamız bu yüzden, e, çalışmalarımız da bu, bu yönde olacak. Ama dediğim gibi İstanbul ve İzmir sezonunun özellikle yaz aylarında bitiminden sonra bu sefer e, bütün gözler İzmir'e çevirecek. Adana'daki programlarımız zaman zaman tabii ki e, olacak ama ağırlıklı olarak dediğim gibi kış sezonunda İzmir yarışlarında sizlerle birlikte olacağız. Umarız e, bu konuda gerek yaz ayı gerekse kış sezonundaki İzmir yarışlarında başarılı bir grafik çizip sizlere e, kazandırabilirsek, e, sizlerle e, önemli bankoları paylaşabilirsek bunlar gün sonunda bizi mutlu edecektir. Amacımız bu yönde. E, her zaman olduğu gibi programımızın sonunda tabii ki şablonumuz da ekrana gelecek. Bir şablonu istersen yönetmenimizden rica edelim birazdan. E, bir şablonu getirsin. Bir de şablon üzerinde değerlendirmemizi yapalım. E, biliyorsunuz şu anda işte e, şablonumuz ekranlarda. Şablonda özellikle altılı ganyanın ikinci ayağında dediğimiz gibi beş numaralı Bay Onur öncelikli isim olarak sizlere önerdik. Daha sonra rakip olarak yedi numaralı Hardin'i önerdik. Bu iki isim biraz daha fazla bize göre ekip olarak ön plana çıkıyor. Geniş altılı oynayanlar iki numaralı Naif Oğlum, yine dört numaralı Akkubak ve üç numaralı Süle Tercan. Geniş altılı oynayanlar için önereceğimiz isimler. Dediğim gibi iki aşamalı değerlendirin. Küçük alt, küçük ölçekler beş numara Bay Onur ve yedi numara Hardin'i biraz daha ön plana çıkar, çıkarabilirler. İkinci ayakta ise özellikle altı numaralı King Runner ekip olarak bir adım önde gördüğümüz isim. iki numaralı Sound of Heart ciddi rakip son iki yarışını kazanma başarısı göstermişti. Daha sonra iki, e, bir numaralı Nail Oğlum yine sizlere önereceğimiz diğer bir isim üç numaralı Sopena, Soprena ile beraber bu dörtlüyü bence yeterli görüyoruz bu ayak için. Bir diğer e, panomuzdaki e, üçüncü ayakta iki numaralı Katoğlu üzerinde yoğunlaştık. Biraz da risk aldık. Rakibi var mı? Tabii ki var. Rakip Berke'nin kızı. Berke'nin kızı da son üç yarışında iki iki bir totosuyla çok dikkat çekti ama biz biraz da risk ederek Katoğlu'nu Akın Sözen idaresindeki Katoğlu'nu son iki yarışını kazandı. üçte üç yapacak diye düşünüyoruz. Bu ismi de panoda sizlere e, banko olarak önerdik. Bir bankomuz da Altılı Ganyan'ın e, dördüncü ayağında yine e, dört beş numara Kurstar olacak. Kurstar'ı da yine e, biraz risk ederek sizlere bugün için günün ikinci sağlam bankosu olarak önermek istiyoruz. Tabii ki iki banko olduğu zaman e, dediğim gibi biraz daha farklı ismine de yer verebiliyoruz. Beşinci ayak baktığımız zaman biraz kalabalık burasını. üç numaralı Luminescence e, isimli safkan, üç numaralı Luminescence biraz ön planda. Yine beş numaralı Yıldız Star ve dört numaralı e, Timur Kahan Temur Khan bizim için e, bu öncelikli isim ön planda tutulmuş. Daha sonra altı numaralı Anadolu Harikası ve iki numaralı Kinkova ile bu ayakta e, bu isimleri yazdığınız zaman rahat bir yer seyredersiniz diye düşünüyoruz. Ve son ayakta panomuzda iki isme yer verdik. Bu isimlerden öncelikle dört numaralı Çağgür'ü bir adım öne çıkarıyoruz ama Atlı Ahmet tabii ki dokuz numaralı Atlı Ahmet'te e, kesinlikle altı ayak katlarında bulunması gerekir. Ama dediğim gibi ben de özellikle benim kendi kişisel yorumumda Çağgür e, son yarış, yapmış olduğu yarış galonun aklına verirse, bunu da yarışına yansıtırsa kazanmaması hiçbir sebep yok. Rakip Atlı Ahmet. İki de isim dedik. on numara Aslanım ve on bir numaralı Dobar'ı da e, çok sürpriz seven yarı severlerimiz değerlendirebilir. Evet, şablonumuzu bu şekilde değerlendirdikten sonra yavaş yavaş geldik programın sonunda. Dediğim gibi bugün ilk programımızı yaklaşık üç buçuk yıllık aradan sonra tekrar Yenigün T V ekranında sizlerle birlikte olduk. Bundan sonra da haftanın dört günü çarşamba, perşembe, cuma ve pazar günleri saat on iki gösterirken bizler burada stüdyoda olacağız. Ee, sizler de katkılarınıza bize katılırsanız seviniriz. Her Şen Size Hipodrom programı bundan böyle size her yarış günü, haftanın dört günü yapacak yarış yerleri, yani ağırlıklı İstanbul, İzmir yerlerinde gelen bilgiler, oradan arkadaşlarımdan aldığımız bilgiler ve de kendi kişisel yorumumuzla harmanlayıp sizlere en iyisini, en doğru tahminleri yıllar öncesinden başlattığım bu serüveni devam edeceğiz yine Yenigün e, T V ekranlarında. Umarım e, programlarımızı sizlere ulaştığında e, farklı, e, değişik yorumlarımızın da sizlere faydalı olacağını düşünüyoruz. Bu birliktelik umarız uzun soluklu olur. E, bugün ilk programımızda bizi yalnız bırakmadığınız için tüm izleyicilerimize öncelikle teşekkür etmek istiyorum. E, bize ayrılan süre her zaman olduğu gibi yine sona erdi. E, yönetmen koltuğunda sevgili Yağız vardı. E, onun da katkılarına bu program ulaşıyor. Biz sadece e, tabii e, ekranın önündeyiz ama mutfakta tabii ki onlar bu programı ulaşmasına emek sarf ediyor. Ona da teşekkür ediyoruz. Bizlerden süre bugünlük bu kadar. Yarın saatler on ikiye gösterirken biz yine buradayız. Mutlu kalın, hoşça kalın.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiriyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.